Pardon ya. Merhaba arkadaşlar, ben Erdinç. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta Fly Race oynayacağız. Evet, bu oyunu daha önceden çekmiştim. Yanımda Kral Sumo ve şey vardı, Ayaz vardı. Ama onlar şu anda yanımda yok. Bu sefer ben oyunu tek oynayacağım. İsterseniz hemen başlayalım. Evet, önceki bölümde burada kalmıştık sanırım. O kupamız da bayağı birikmiş. Şuna bak be. Oo, kedi duruşu da yaptık. Evet. Ya işte bu. Evet arkadaşlar, ben birazcık kasayım. Ondan sonra videoyu başlatacağım. Evet. Evet arkadaşlar, artık 14 dakikanın üzerinde video yapabildiğim için yaptığım her şeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Şu anda ben birazcık kastım. Kasmaya da devam edeceğim. Evet. Bu kadar yeter. Şimdi yine uçalım bakalım. Bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu an birazcık daha kasacağım. Sizlerin de canlarını sıkılmasını istemiyorum. Ama bilmiyorum ya, videoyu birazcık uzun tutmak istiyorum bu sefer. Hani ilk defa bu kadar uzun bir video çekeceğim. O yüzden. Bu ne? Kaç para istiyorsun sen benden? Ver bana bir tane. Bu arada arkadaşlar ben hala hastayım. Yani burnumdan konuşuyorum o yüzden. O yüzden zaten birkaç gün şey gelmedi video. Nadir çıkması gerekiyor. Hadi bir tane nadir ver ya. Sıradan ne ya? Sıradan ne ya? Hadi be abicim. Seni bekliyoruz. Hadi ver bir tane nadir. Yes be. İşte kralların gücü. Oo, onlardan da 3 tane varmış ya. Dur bir tane daha olsunlar. Tak. O zaman bunu çıkarıyorum. Bunu takıyorum. Tamam. İşte bu. Aa, Floppa Reis. Ne yapıyorsun lan Floppa Reis? İkimiz de kediyiz lan şuranın şurasında. Birazcık yardım et bana ya.
Hadi sen de başla yahu. Ha dur, şurada birazcık daha kutu varmış. Bunlardan açabiliyor muyuz? 90k kaç istiyor? Oo, bayağı istiyor vallahi. Ben bunları açmak için 40 fırın ekmek yemem lazım. Allah! Ne oldu lan daha demin? Aha başladı. Vallahi bayağı uçtuk. Oha, 1 milyon falan varmış lan oralarda. Bunu galiba geçen bölümde söylemiştim. Yani unuttum. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şu anda yanıma Joro geldi.
Selam çocuklar.
Selam Joro.
Selam.
Burada da sen yoktun ama bir anda geldin yani. Videomu bastın şu an sen.
Sen de benimkiyi basmıştın.
Ha evet.
Arkadaşlar birazdan benim videom gelecek. Belki bugün gelmez. Belki de yarın gelir. Yarın 5 tane video gelecek. Bugün ya da yarın gelecek. Ama bugün gelemez belki. Çünkü çok uğraşmamız gerekiyor. Efekt mefekt koyuyoruz ya.
Evet. Hani efekt falan koymak da çok uğraştırıyor bizi.
Çok uğraşılıyor.
Hani üstüne bir de artık videolara kapak fotosu da yapmaya başladım ben. Benim işim iyice zor oldu. Yani YouTuber olmak böyle bir şey. Uğraşman gerek.
Sadece bizimki bu çok zor değil aslında Erdinç. Başka YouTuber'lar direkt oyun oynamıyor, direkt kuruyor.
Evet. Hani mesela
Bir şeyler indiriyor, bir şeyler yapıyor. O oyun oynamıyor, direkt uğraşıyor. Çok zor.
oynuyorlar ama öyle bir sürü efekt falan koyuyorlar.
Erdinç ben gidiyorum canım. Bir yeleğimi bırakayım. Yelek mi denir ona, ne denir artık? Yakemi ya. Üstümdeki şeyimi bırakayım. Geleceğim ben de oyuna dalacağım.
Tamam. Seni bekliyoruz. Evet, Joro yine videomu bastı. Her zamanki gibi. Allah, ne oluyor? Dur lan, ben bir şey yapayım. Oğlum ne şey? Allah, bayağı uçtuk vallahi bu sefer. Hadi o zaman bir tane pet açalım. Şöyle. Hop şuradan. Haydi bakalım ne geliyor, ne geliyor. Sıradan geldi ya. Tamam ben bir daha açmayacağım. Vazgeçtim.
Göklerde kartal gibiydim. Ya diğer YouTuber'ların işlerini hiç düşünemiyorum. Özellikle Selami abi ve Gaffur abi. Selami abiden 2 haftadır video yok. Belki şu anda bir tane videoya çok uğraşıyor. Madem 2 haftadır video yok. Selami abi video atmamazlık yapmazdı ya. Bilmiyorum.
Selam çocuklar, ben geldim.
Evet, Joro yine geldi.
Hemen oyuna giriyorum Erdinç.
Yani demek istediğim bütün YouTuber'lar çok uğraşıyor videolara. Yani.
Ya oğlum bu bir şey değil ya. Onlar oyun oynamıyor. Direkt gerçekçi bir şeyler yapıyor.
Yok, oynuyorlar ama.
Yo yo.
Ha, evet. Şu an uçuyoruz yine. Oğlum şu anda video çekerken muhabbete daldık.
Bazıları eğlenmek için oynuyor ama bazı YouTuber'lar direkt ya gerçekçi olması için hani gerçek hayat yapıyorlar ya. Gerçek hayat mesela oynuyorlar.
Hani mesela falan.
Gerçekçi olması için direkt öyle yapıyorlar. Uğraşıyorlar.
Mesela yani şey. Mesela bazı YouTuber'lar para için yapıyor bu işi. Bazıları da bizleri güldürmek için mesela yani eğlence için.
Mesela biz daha çok küçüğüz arkadaşlar. Biz bunu para için yapmıyoruz ama büyüyünce belki bunu para için yapabiliriz.
Yani zaten ben şu anda çektiğim videolardan para falan almıyorum.
Ben de almıyorum.
Yani o yüzden ben para için falan yapmıyorum. <laughs> John'un interneti gitmiş ya.
Evet ya. Bir router'e bakayım. Nesi varmış? Bir görelim.
Tamam bak sen. Allah bu kim lan? Oh. Vallahi bayağı topladık. Artık uçabiliriz yine. Vallahi gidiyorum. Göklerde kartal gibiydim.
Evet, router'i düzenledim. Bakalım olmuş mu?
Lan şimdi de benim internetim gitti ya. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu düzeltip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, geri geldik. Yine uçalım bakalım. İlk defa uçan bir tane kedi görüyoruz ya. O da ben.
Evet Erdinç, sana join oldum, geliyor.
<laughs> Gel bakalım. Şöyle kral. İşte burada. Ne yapıyorsun lan?
Selam bebek.
Selam bebek, ben Mügo Kelebek.
Ne yapıyoruz?
Uçacağım böyle.
Anana.
Evet. Tamam.
Evet, yine uçtuk.
Koş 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 koş.
Bu oyunda arkadaşlar birazcık bilmiyorum.
Lan lan kaç metreye kadar gelmiş?
Bu oyunu çekmek istedim ben şu an. Çünkü videoda çok eğleniyorum ben bu oyunu çekerken. Siz eğleniyor musunuz bilmiyorum.
O 700 metreye kadar geliyorlar.
Yorumlara oynamamı istediğiniz oyunları yazın. Hemen hemen oynarım.
Ya arkadaşlar. Ya ben resim çekmekte artık hiç karar veremiyorum. Siz de yorumlara yazmıyorsunuz yani.
Evet. Yazmıyorlar ya. Bu arada arkadaşlar hepinize buradan çok teşekkür ediyorum.
Yazın yani lütfen arkadaşlar.
Beni bir dakika. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Yanımıza köpeğimiz geldi. Paşa gel oğlum. Gel. Paşa.
Wow.
Gel oğlum.
Gel lan.
Neyse ben oyunuma bakayım. Ya paşa çıkmak istiyor ya.
<laughs> Evet.
Dur bir kapıyı açayım da çıksın.
Tamam, ben de videoyu durdurayım o zaman. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet. Şöyle uç. Hop. Ya yeşile kadar gelemiyorum. Tane pet açalım mı lan? Yok, ben şundan açacağım, şundan. O yüzden birazcık daha biriktireceğim. Zaten az kaldı o paraya. Hop. Tamamdır. Birazcık ben şöyle kasacağım ve geleceğim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ben birazcık daha kastım. Açıyorum. Yes be, yeşile kadar geldik. Maviye kadar gelebilsek aslında çok iyi olacak. Hop. Tamam. Hop şöyle. Gidiyorum. Hop. Hoppa. Hop. Arkadaşlar benim canım bu oyundan çok sıkıldı. İsterseniz başka oyuna geçelim. Ben hemen başka oyuna geçip geliyorum. Hani ilk defa bir videoda başka oyuna geçen birini görüyorsunuz. Yani ne bileyim ya. Zaten oyun çok kasıyor. Oyunu daha sonra ben çekeyim yine. Evet, başka oyuna geçiyoruz şu an. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Rainbow Friends'e girdim. Hani bilmiyorum. Birazcık korku yaşayalım diye girdim. Evet, başlıyor oyun şu an. Zaten Rainbow Friends'i hep bir bölüm bir bölüm yapıyorduk. Hani artık bir bölüm bir bölüm yapmayacağız. Böyle gidecek.
Hop. Hadi lan başla. Look beside your back. You don't want play for more players. Şu anda ben chat okuyorum. İngilizce bir şeyler yapıyorlar. Fragment Games. Chapter 1. Chapter 2 ne zaman çıkacak acaba? Oğlum bak, bizi Poppy Playtime kadar bekletmeyin. Zaten Chapter 2'yi bir yıl sonra falan çıkardı. Şimdi Allah bilir Chapter 3 ne zaman gelecek. Skip yapalım, skip. Diğer oyuncuları bekliyoruz şu an. Dur bakayım, belki param varsa birazcık şey açayım. Ama param da çok varmış. Birazdan açarım ben. Eksik doku. Oo, bir tek bunlar varmış gizemli. Açayım mı lan bir tane? Vallahi canım çekti, açıyorum. Açtım vallahi. Ne geliyor acaba? Ne geliyor? Ne geliyor? Hadi şu gelsin ya. Moru çok istiyorum abi. Of ya. Keşke mor gelseydi. Neyse. Ne yapalım? Kim gidiyor? Kimse gitmedi. Ben gitmedim. Ben gitmem lazımdı ya. Şuna bak ya. Elimde bir sürü şey oldu. Aa, neredeyim ben? Neredeyim? Neredeyim? Yokum lan. Lan ben neredeyim? Ha bakın şuradayım. Şurada. Şurada. Evet. Bloklarım düştü. All you have to find bulmak. Good luck. Bon chance. Hop. Evet, başlıyoruz. Bakalım ilk dakikadan ölecek miyiz? İnşallah ölmeyiz. Ne diyelim? Allah! Lan ilk dakikadan ölecektik vallahi. Kaç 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 kaç. Kaç kaç. Lan peşimde. Allah, birisi gitti. Vallahi birisi gitti. Kaan FR'ye gitmiş. Allah rahmet eylesin kardeşim. Ha, şu an oğlum bak ya, Huggy Wuggy diyecektim az kalsın. Yani o kadar Huggy Wuggy'ye benziyor ki oyun. Poppy Playtime'a benziyor ki oyun. Evet şu an. Nerede lan bu? Aha, Jora geldi.
Ya çağırdılar.
Biz başka oyuna geçtik.
Bir çağırdılar. Nereye geçtim?
Ben başka oyuna geçtim yalnız.
Ya çağırdılar. Sonra da git dediler. Yok dediler.
<laughs> Yani bir git dediler, bir dön dediler.
Evet, ben de geliyorum. Ne oynuyorsun?
Aa, yalnız sen şu anda gelemezsin.
Neden?
Çünkü ben çoktan oyuna girdim.
Hayda.
Ben başka oyuna geçtim.
Öldür kendini kardeşim benim.
Oğlum zaten bu korku oyunu lan.
Oğlum öldür kendini.
Yo.
Ben bu oyun biliyorum. Gel istersen ona gelelim.
Yo, ben bu oyunu bitireceğim oğlum. İnat ettim.
Çok güzel bir oyun var. Gerçekten.
Ne oyunu oğlum şu? Sonra oynarız.
Uçak oyunu. Arkadaşlar uçak oyunu oynayacağım.
Yo, oynamayacağız. Kim söylemiş oynayacağımızı?
Şimdi değil lan. Arkadaşlar benim şimdi yarın bir gün ya da yarın 5 tane video geldikten sonra uçak oyunu çekeceğim. Çok güzel.
Allah peşime düştü. Kaç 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 kaç.
Hayda koy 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 kaç on kaç on kaç on kaç on koy.
Lan ne kaç onu.
Ha sandık.
Tamamdır.
Ben yürüme. Yürüme Erdinç.
Tamam tamam. İki tane blok kaldı şu an.
He ben ne yapayım?
Onlar nerede? Ben bilmiyorum, bir şeyler oyna işte. Artık yardıma gelmen imkansız.
Oo. Lan. Bu kim o? Erdinç Baba. Bab. Erdinç Bab. Bu kim lan?
Oğlum o benim fanım lan, o benim.
Ne fanı lan? Fan ne demek?
Hani benim takipçim o.
Hayranım.
Hı, bir dakika. Evet arkadaşlar, geri geldik. Şu an son blok bende. Allah. Kaç. Son blok koymam lazım. Koş abicim koş. Koş koş koş. Son blok bende. Koyuyorum. Koydum. İşte bu. Sağ ol. Yani sağ ol. <laughs> Teşekkürler. Umarım mavi seni fazla korkutmamıştır. Yeşil geliyor şimdi de. Ne haber yeşil? <laughs> Geliyor şu an. Kör geliyor kör. Biraz dinlen. Biraz dinlen, yarın için ihtiyacın olacak. Evet. Şu anda televizyonda ne var bak? Bakayım bir. Oo, televizyonda Gaffur abi var ya. Severim severim. Zaten tipim de aynı ona benziyor. Şuna baksanıza. Aynı oyun. Evet, başlıyor yeni gece. Başlıyor.
Yeşil gelmiş gibi görünüyor. Sanırım orada olduğunu biliyor. Onun için endişelenme. O kör. Seni göremezse seni nasıl yakalayabilir? Bak bak, burada bir tane kurnazlık yapıyor işte. Evet, bir dakika. Geri geldik arkadaşlar. Şu anda mavi mi? Yeşil mi? Nerede bilmiyorum. Allah! Kaç. Kaç, öldük. Allah, mavi de geliyor. Hayır. Eyvah, birisi öldü. Ben en iyisi çaktırmadan buradan gideyim. İnşallah öyle geliyor. Hadi yakalasana lan. Korkak korkak. Hiçbir şey yapamaz. Allah, yeşil de geliyor. Mavi de geliyor, yeşil de geliyor. Arkadaşlar, bu videoyu ben burada bitirmek istiyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Hepinizi seviyorum. Bay bay. Bay bay.